Evet arkadaşlar, otobüsle hemen şurada indik. Hemen sağa dönün, biraz yürüyeceksiniz dediler. Teleferik Bunkart 1 bu tarafta. Macera Parkı da yukarıda. Hemen şuradan size göstereyim. Çocuklar burada. Hadi gelin babacığım. Buradan teleferiğe bineceğiz arkadaşlar. Dajti Dağı'nın yukarıya kadar çıkacağız, yukarısına. Gel. Gel babacığım, arabalar geliyor, dikkat et. 200-250 metre kadar yukarıda dediler. Hemen şuradan devam edelim.
Eğlen.
Geldik. Dajti Express. Ne diyor babacığım? Orada ne diyor?
Canlı gül, eğlen diyor.
Yaşa gül eğlen. Heh. Bilet alanı burası. Bakalım. Soracağız. Şöyle ben size fiyatları göstereyim. Ben bunu bana atmışlardı ama. Yukarı çıkacakmışız. Şurayı göster babacığım. 3400 lek verdik. Çocuklar için 12 yaşına kadar 600 lek, 12 yaşından sonra 1400 lek alıyorlar. <clears throat> Toprak da tabii 12 yaşından büyük olduğu için 1400 lek aldı. Yukarıdan bineceksiniz dedi. Yukarıya bir çıkalım. Yukarıya çıkmadan önce size şuradan görünür mü bilmiyorum ama babacığım şunları cebine koysan. Tiran. Benim tahmin ettiğimden çok daha büyük. Ben daha küçük bir yer bekliyordum doğruyu söylemek gerekirse. Şuradan çıkalım. Gene şuradan size göstermeye çalışayım. Bayağı büyük. Biz nereden? Şuradan. Şuradan Skenderbey Meydanı'nın orada bizim otelimiz. Oradan buraya kadar çıktık. Gelin. Rüzgar gelin babacığım. Rüzgar. Toprak telefonla fotoğraf çekiyor. Buradan bineceğiz şimdi. Altışar altışar mı biniliyor? Karşıya gidecek buradan. Tamam mıyız? Gel. Gel Rüzgar. Biletleri çıkar babacığım. Geçin biletleri okutun. Geç. Biletleri buraya. Geç geç geç.
Bizim biletlerimiz gidiş dönüş. Ya bunlar sende kalsın babacığım. O dönüş biletimiz. Gel Rüzgar, Toprak. Sıra var ya babacığım. Bayağı da 4,5 kilometre mi diyor? Ne diyor? Vallahi üçümüzün de yükseklik korkusu var. Korkmuyor değilim, ne yalan söyleyeyim. Yani belki 1000 kere uçağa binmişimdir ama ya bunu düşünsenize, bir sisteme bağlı. Eyvah eyvah. Sıramızı bekliyoruz. Sıramız gelince biz de bir tanesine bineceğiz. Bundan acayip ses geldi. Buna binsin. <laughs> Bundan acayip sesler geliyor. Binmek ister misiniz onlarla beraber? Ayrı mı binelim istiyorsun? Doğru söylüyor. O kadar para verdik. Biz de ayrı binelim değil mi? Oğlum bunun da camları falan hep pis lan. İnsan bir siler bunu, yıkar, bir şeyler <laughs> yapar. Hareketlere bak. Adamı görüyor musun? Hareketlere bak. Bana dokunamaz. Yanımdan geçer havalar falan filan. Geç. Evet. Sıra geldi bize. Ha? Sen şuraya geç, şuraya. Sen şuraya geç babacığım. Oğlum dengeyi sağlayamayız ikimiz.
Sen de buraya gel.
Evet sen de oraya geç. Doğru söylüyorsun. Dengeyi sağlayayım. Şöyle ortayı bana açın.
Dengeyi sağlıyorum.
Ben çekim yapabileyim ortada. Heh.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Halan olsaydı bu tarafa doğru dengeyi sağlardık. Hadi bismillah. Al benim telefonumla bir iki tane kısa video çek sen. Tamam mı?
Hayır hayır, ben kendi telefonumu
O zaman sen kamerayla çek. Bununla çek. Ulan kapı da kapanmadı.
korkuyorum.
Bez var mı bez? <laughs> Sıçtı Cafer, bez getir. Lan 2 metrekare bir şey. Sallanıyor sallanıyor. Hadi koçum kapat kapıyı. Hava soğuk. Kapan susam kapan. He, bu dilden anlıyor Gülsüm.
Aa,
Tadını çıkartalım. Uzat ayakları.
hayır.
As bayrakları as.
Dengeyi sağlayalım. Dengeyi sağlayalım.
Ben dengeyi sağladım şu anda.
<laughs> Öyle.
Biz burada 3 kişiyiz, siz orada 2 kişisiniz işte. <laughs>
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah.
Allahu Ekber.
Osman abi bende kalp var. <laughs>
Bunun videosu.
Osman abi bende kalp var, ne yapıyorsunuz? Ulan bize de en kötü mü gelir arkadaş? Bütün camı çizmişler ya.
Sessiz ol, video çekeceğim. <laughs> Yani dengeyi sağla, dengeyi sağla.
Dengeyi sağladık biz şu anda. Şu yukarıya tırmanıyoruz. Şuradan ayrıldık. Ama camlar o kadar kötü ki çekim bile yapılmıyor ya. Şu üstü temiz, bari üstten çekeyim. Nasıl? Güzel mi? Beğendin mi teleferiği? Şimdi bir de bunun geri gelişi var. Ya ne yapacağız? Şurada da bir gölet gibi bir yer var. Orada balık tutuyorlar.
Otur otur, dengeyi bozma.
Şurada hayvancılık yapıyorlarmış herhalde. Burada ne var? Üzüm bağları var. Şu aşağıda üzüm asması. Bu tarafta yine ne var? Gene bir şeyler var. Biri karavan yapmaya çalışmış. Konteyner gibi. Hemen altı ormanlık arazi zaten. Evet, yukarıya çıkıyormuşuz. Ta tepeye kadar çıkacak. Bu aşağıda böyle gölet gibi bir yer var. Bunun akarı var mı? Yağmur suyu mu burası? Ek yerlerinden geçerken yapıyor babacığım bunu. Bunlarda kamera var mı? Acaba görebiliyorlar mı? Yok. GPS vardır hani. Altımızdaki su gölet gibi bir yer. Balık tutuyor amcam. Akar su yukarıdan az bir şey, bir dere gibi bir yer geliyor ama burası için yeterli değil. Bu yağmur suyu birikimi herhalde. Eyvah. En dik yere geldik çocuklar. Bildiğin dağın yamacındayız şu anda. Ek yerine geldi gene, korkma babacığım. Ses yapacak. Bak şimdi ek yerinden geçerken.
Evet.
Bu ek yeri ne işe yarıyor?
Yani o tek seferde bu kadar kabloyu, teli uzatamayacakları için. İnşallah dönerken bize denk gelen camları biraz temiz olur ya. Ya çok rezil bir şey geldi. Camlara komple yazılar yazmışlar. Burada kalsak ne yaparsınız Rüzgar?
Zahmetli olurdu.
Zahmetli mi olurdu? Atlarız şuradan aşağı, ne olacak? Kapıyı açarız.
Nasıl açacağız?
Camı. Camı şuradan açacağız.
Aa, kapa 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 kapa.
Yok oğlum bir şey.
Çok sıcak ya, kalsın.
Açık hava alsın oğlum biraz.
Çok kötü korkuyorum.
Başta niye uyanmadıysak biz bu işe.
Madem biliyordun camını açacağını, açsaydın ya.
Oğlum göt korkusundan camı mı düşündük?
Ayağa kalkmayın diyor.
Öyle artistik hareketler yapmayın diyor.
Ayağa kalk. Ayağa kalkmayın diyor.
Sigara içmeyin diyor.
Ayağa kalkmayın yoksa Fatihalık olursunuz diyor.
Bir şey söyle. Oo, burası daha da dik. Anam anam anam. Zortingen Mortingen. Sıkı tutun. Şimdi değil. Şimdi değil.
Kemer falan da yok.
Şurada bak bak. Oha. Oğlum orası çok dik. Biz oraya nasıl çıkacağız?
Nereye?
Şu kaya var ya yukarıda bak, en üstte bak. Şurada şurada şurada. Gördün mü?
Hı hı.
Oraya çıkacağız oğlum. Çok dik. Şu anda biz neredeyiz? Ta kameradan belki pek anlaşılmıyor da.
Şu an biz yer altının
Aşağıyı göster.
Aşağıyı göstersem ne olacak ki oğlum?
bir an kamera düşürüyor.
Kamera düşerse artık dağdan aşağı doğru yürüyerek geliriz. Baba.
Ha, düşecek şimdi.
Orası da açılıyor.
Hayır.
Böyle açılıyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Orayı da aç.
Ha? Yok
Hava gelsin ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
o kadar çok.
Çok sıcak.
O kadar mı havasız?
Çok sıcak. Bütün güneş burada, görmüyor musun?
Sana vuruyor işte.
Bana
Sabah güneşi güzele vururmuş.
güzel alır mı?
Yerim seni.
Demek ki
Biz çirkiniz. <laughs> Demek ki buradan çıkıyor ki biz çirkiniz oğlum. Çok soğuk oldu böyle. Yok. Ne oldu?
korkuyorum.
Şöyle yapayım ben şuradan birazcık.
Dengeyi sağla, dengeyi sağla.
Tamam, sen abinin oraya doğru biraz yanaş.
Tamam, güneş şimdi bana döndü.
Şöyle ben yukarıyı göstereyim ki ne kadar dik çıktığımızı görsünler.
Ama bu dik değil ki, çapraz.
Çapraz işte o kadar babacığım yani. O kadar dik.
Tam bakamıyorum. Çapraz dik. Ama arkaya bakılacağına göre çapraz. Hayır, dik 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 dik. Bakıyor.
Hepsi boş iniyor.
E ne olacak babacığım?
Hepsi boş iniyor.
Bu yani normal şartlar altında pahalı. Buranın insanı 3400 lira verip de gelip buna binmez.
3400 lira mı bu?
Evet, buranın halkı için 3400 lira bu. <clears throat> Biraz uzun bir video oldu ama yaşadığımız aksiyonu sizler de görmüş oldunuz. Son düzlüğe geldik ama biz de bittik yani.
O villa mı?
Hangisi? Neresi villa mı? Yok, teleferik istasyonu orası işte. Oraya gittiğimizde biraz dinleniriz. Durum analizi yaparız.
Dağları gezmeyecek miyiz?
Neresini gezeceğim ben?
Ha?
Dağları gezmeyecek miyiz?
O babası gibi yaban oğlum işte, dağları gezmek istiyor. Gezeriz oğlum. Buradan bir sırt vurdum mu Makedonya'ya doğru vur gideriz. Şurada bir baraj varmış bak.
Geldik.
Bayağı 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 varmış ya.
Geldik baba. Baba geldik.
Tamam babacığım. Balkoni Dajtit. Kafe varmış orada. Balkoni Dajtit diye. Burada böyle golf alanı var bak. Mini golf alanı.
Aa.
Evet. Sizin de kulaklarınıza basınç basınç bir şey oldu mu?
Hayır. Niye?
Benim kulaklarım da basınçtan. Açıl susam açıl. Dur komple açılsın öyle inelim. Gel. Biletler sende değil mi Toprak? Şöyle bir çıkalım. Sonra gene geliriz. Biraz hava alalım. Evet. Aşağı bir inelim.
Burada bir kafe var. Toprak ne tarafa gidelim babacığım? Gel şuraya bir çıkalım bahçeye. Thank you. Kapıyı tutun mu? Neredesin?
Thank you.
You're welcome. Evet. Ha bak burada hayvanlar falan var. Gel babacığım bak güzel gezilecek yer varmış burada. <coughs> Toprak sen şunu bir gezdirsene. Gel hayvanları gezdir babacığım.
Nasıl gezdireyim?
Kamerayı tut yani. Düzgün tut kamerayı. Arkadaşlar görsün buraları. Burada aynı Türkiye'deki gibi eşek var, at var, katır var. Bunlara bindirmeye çalışıyorlar. Burada gene silah atıyorsun, tabanca atıyorsun. Soğuk değil mi lan? Ne yapıyorsun? No no, thank you, thank you. Gel. Bunlar şimdi rüzgarı ata eşeğe bindirmişler de fotoğraf çek falan diyor.
Kaldı orada.
Ha?
Alsana çocuğu.
Gelir indirsin diye. Nasıl bindirdiyse ona kim bindir dedi. No, thank you. Bunlar ısınmak için ateş yakıyorlar. Burada dağ köylüler herhalde. Turistlere burada atlara bindirttirip para kazanmaya çalışıyorlar herhalde. Şurada yine arazi arabaları var. Ne oldu? Beleşten ata binmiş oldun. Orada da at yatıyor mu? Güneşleniyor mu? Tamam oğlum, sakin, buradayım. Tanıdılar herhalde beni.
Burada ne var? Karavan parkı var herhalde. Otel var, rezidans var. Burada karavan park alanı var. Böyle. Geldiğimiz teleferiğin son noktası burası. Yani çocuklarla da gelinebilecek bir alan. Biz şimdi burada biraz gezelim. Sonra dönüş yolunda tekrardan görüşürüz. Tamam, köpekler taya saldırıyorlar. Teleferikten indik. Arkada çok güzel macera parkı var. Atlar var. Burada böyle hayvanlar var. Tavşan kardeş. Bunlar yemek bekliyorlar. Ot, bir yerden ot bulup versek bunlara. Burada da böyle kuşları koymuşlar, tavşanları koymuşlar. Başka ne var babacığım? Ha, güvercinler var herhalde burada. İçeriği göremiyoruz ama güvercinler var sanırım. Bunlar tavşan boku. Ha. Tavus kuşu var. Aşağı doğru gidelim. Burada hemen golf sahası var arkadaşlar. Mini golf sahası. Golf sahasının önüne geldiğinizde seyir terası gibi bütün Tiran ayaklarınızın altında. Biraz önce o bahsettiğim göl gibi yer. Biz şuradan geldik. Teleferik geliyor. Aşağıda gelen bir tane teleferik. Şöyle. Burada yine insanlar sevdiklerini kilitliyorlar vesaire. Bu tarafa doğru. Aşağısı ormanlık arazi. Düştün şayze.
Hadi gidelim baba.
İçerideki geziyi sonlandırdık arkadaşlar. Buradan tekrardan geldik. Teleferiğe binip başladığımız noktaya geri döneceğiz. Bu sefer 26 numara denk geldi bize. Toprak. Bu da çok sallandı ama. Bunun camı da mı kirli? Evet, bunun camı da kirli. Yapacak bir şey yok. Biz şimdi aşağı doğru yolculuğumuza başlayalım. Oğlum beni buraya niye oturtturdunuz ya?
Hey Siri.
Dajti Ekspres teleferiğine bindik. Buradan izlediniz. Güzeldi, eğlenceliydi. Tiran'a yaklaşık yarım saatlik otobüsle buraya geldik. Çocuklarla birlikte yukarıya çıktık. 3400 lek para ödedik teleferik için. Yukarıda macera parkı var, golf sahası var, çocuklar için park var. Go-kart yapabiliyorsunuz, hayvanlar var. Güzeldi yani, bence gelinebilir bir nokta. Tiran'a geliyorsanız kesinlikle bence buraya gelmelisiniz. Yorumlarda herkes diyordu kesinlikle ziyaret edilmeli diye. Evet, bence de ziyaret edilmeli. Buraya kadar gelmişseniz. Yaklaşık 4,5 kilometre teleferik. Buradan başlıyor, 4,5 kilometre dağın zirvesine kadar çıkıyorsunuz. Yukarıda hava tabi biraz daha soğuk. Bence eğlenceliydi, güzeldi. Biz şimdi şehir merkezine doğru tekrardan dönüşe geçiyoruz. Bu videomuz da bu kadar oldu arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.